Merhaba değerli arkadaşlarım, sevgili hocalarım, umarım iyisinizdir. Eğitimimin 7. ve PCT videosuna hoş geldiniz. Videonun konusunu geçmeden önce şunu söylemek isterim ki buradaki söylenen bütün dozajlar ve ilaçlar ve yöntemler hepsi bilgi paylaşımı amaçlıdır. Ve eğer bu ilaçları kullanırsanız kesinlikle sorumluluk size aittir. Bunu söyleyelim ve hemen PCT konusuna geçelim. Çünkü hem çok önemli bir şey hem çok kişinin merak ettiği bir konu. Hemen geçiş yapalım. Arkadaşlar ilk önce bu fotoğrafta, ekranınızda gördüğünüz fotoğrafta yapacağınız tahlilleri ben size gösterdim. Çok mesela bazıları geliyor 50 tane şey yapıyor. O kadar fazla detay girmenin bir gereği yok. Çünkü zaten çoğu birbirini destekliyor bu tahliller ve vücudun ne durumda olduğunu size gayet net bir şekilde gösteriyor. Çok bundan daha fazla bir şey, hatta burada da bazılarını çıkartabilirsiniz. Onları da söyleyeceğim size. Bunun dışında farklı bir tahlil yapmanız gerekmiyor. Ama şurada şuna dikkat edin. Sizin kürünüz bitti. Hemen tahlil yapmayın. Benimle çalışan kişiler biliyor zaten. Kür bittikten sonra bir ay ben bir süreç veriyorum. Çünkü biliyorsunuz vücut çok farklı, çok zeki bir sistem. Çok akıllı bir sistem ve vücut da kendini onarıyor. Kendini onarmaya çalışıyor her zaman. Tabii ki kullandığım şeylere de bağlı, ilaç esterlerine de bağlı, ilaç türlerine de bağlı. Her zaman 3 hafta, 1 ay, 5 hafta bir zaman şey veriyorum, süreci veriyorum o kişiye. Kürünü bitiriyor. 4-3 haftadan 5 haftaya kadar bir süreç. Diyoruz ki sen dinlen, antrenmanın, beslenmesini, her şeyini normal şekilde supplementini kullan. Ama ilaç tabii ki kullandırtmıyoruz. O süreç içinde zaten vücut bir kendini onarıyor ve ilaçlar da vücuttan yavaş yavaş çıktığı için siz tahlil yaptığınız zaman doğru sonuçlar elinizde olur. Çünkü biliyorsunuz ilaçlar vücudunuzda olduğu zaman çoğu hormonal dengeyi bozar. Ama çıktığı zaman o hormonal denge farklı bir şekilde size bir şey oran gösterebilir. O yüzden her zaman kür bittikten sonra hemen PCT'nizi yapmayın. Tahlilinizi yapmayın. Bir ay bekleyin. Çünkü eğer hemen yaparsanız belki bazı şeyleri boşu boşuna yapmış olursunuz. Yani vücut kendisi onaracak ama siz bu taraftan sürekli ittiriyorsunuz. Öyle bir şey yapmayın. Bunu da söyleyeyim PCT konusunda. Aşırı derecede yani YouTube kanalımızda bununla ilgili çok videolar var artık. Yoruldum ben söylemekten ama vazgeçmeyeceğim tabii ki. Arkadaşlar bir tane hap kullansanız, oxandrolone bile kullansanız emin olmak için tahlil vermeniz gerekiyor.
5 tane ilacı kombine edip yine kür yaparsanız yine tahlil yapmanız gerekiyor. Yani bir tane ilacın 5 tane ilaçla hiçbir farkı yok. Siz bunu bilemezsiniz. Vücudunuz nasıl tepki veriyor bilemezsiniz. Bundan belki PCT'ye ihtiyaç olmayabilir. Ama siz bundan emin olmak adına tahlil yapmanız gerekiyor ve bu şart. Çünkü ben görüyorum çoğu kişi birine ilaç veriyor. Diyor ki bu ilaç PCT'ye ihtiyacı yok. Öyle bir şeyimiz yok. SARM'larda da var, peptidlerde de var, steroidlerde de var. Sizin vücudunuz PCT'ye ihtiyaç duyabilir. Bunu siz anlayamazsınız. Sadece tahlil yaparsınız. Bundan emin olabilirsiniz. Ha istiyor yapalım. Ha istemiyor tamam içim rahat devam edeyim yoluma. Burada çok dikkat edin. O zaman ne yapıyoruz? Kürümüz bittikten sonra 3 hafta 5 hafta arasında, yani bir ay olursa çok iyi olur. Bir süreç veriyoruz. Vücut kendi onaracağı, dengeleyeceği şeyleri yapıyor. Sonra biz tahlil yapıyoruz. Şimdi hangi tahlilleri yapıyoruz? Ekranınızda görüyorsunuz. Testosteron döngüsü için 4 tane aslında daha fazla, yani estradiol, prolaktin de bunun içinde saymamız gerekiyor. Total testosteron, free testosteron bakıyorsunuz. Testosteron döngüsünün ne durumda? LH, FSH şeyde bahsetmiştik bunu, hormonal dengeden, vücudun hormonal sistemi nasıldır videosunda bahsetmiştik. LH, FSH şeyden, hipofizden nelere sebep oluyor? Bunlar çünkü testosteron döngüsü için önemli. Şunu da şunu belirteyim çünkü bununla da ilgili çok kafa karışıklığı var. Arkadaşlar LH, LH testosteron üretilmeyi testislere şey yapıyor, sinyalini veriyor. FSH sperm kalitesini. Yani bunlar iki tane farklı şeyler birbirine, bunu bilin. Böbrek için BAN, sistatin C, G, bu EGFR'de söyleniyor bazı laboratuvarlarda, hangisi olursa fark etmez. Yani GFR da olabilir, EGFR da olabilir. Ki böbrek için en iyi şeylerden biri, yani en şey gösteren, net gösteren, böbreğin fonksiyonunu gösteren sistatin C ve EGFR. Yani bu ikisini kesinlikle yapın. Böbreğiniz nasıl çalışıyor? Çünkü BAN da kreatinin de sizi yanıltabilir. Burada kreatinin de şey olacak, aşağılarda var böbrek için. Kreatinin ve BAN sizi yanıltabilir. O yüzden EGFR ve sistatin C çok önemli. Bunları kesinlikle yaptırın. Çünkü antrenman bile sizin kreatininizi yükseltip düşürebilir. O yüzden. Sonra tiroidde T3, T4 şeylerini yapıyorsunuz, hormonlarını yapıyorsunuz. Normalde şunu söyleyeyim. Normalde steroidlerde çok fazla yani nadir görünür. Tiroidler etkili şeye gider.
etkileşime girer. Çok nadir olur. Peptidlerde çok fazla olur. Tam tersi. Yani bu mesela karaciğer ve tiroid olur. Bunun dışında çok fazla bir yere vurmaz. Ama steroidlerde tiroid çok aşırı derecede böyle devreye girmeyen mi diyeyim artık. Yani steroidler şans mı diyeyim artık. Çok fazla vurmaz. Vurabilir bakın. <laughs> Yarın gidip bunları ben bunları yaptırmıyorum hoca böyle dedi diye yapmayın. Nadir olur T3 ve T4 yükseliyor vücutta. Bu aklınızda olsun. Karaciğer içinde LDL, HDL, AST, ALT ve GGT'yi yapıyorsunuz karaciğeriniz için. Şunu da söyleyeyim. Kortizolü gördüm. Şu aklıma geldi arkadaşlar. Bunu kitabımızda da yazmıştık. Çoğu YouTube videosunda da söylüyorum arkadaşlar. PCT sadece testosteron döngüsü değil. Sadece kaç tane hormonal dengeyi yoluna sokayım değil. Sadece böbrek değil. Sadece işte prostat değil. Arkadaşlar birkaç şey var. Kortizolü gördüm, o aklıma geldi. Kortizolü ben niye istiyorum şeylerden sonra? PCT döneminde kür bittikten sonra niye istiyorum arkadaşlar? Kişinin ruh hali, bu çok önemli, buna çok önem verin. Kişinin ruh hali kürden sonra aşırı derecede önemli. Çünkü şöyle bir şey düşünün. Yani bir uyuşturucu bağımlı olan kişinin elinden şeyini alırsanız, uyuşturucu maddesini alırsanız nasıl olur? Öyle düşünün. Kür de böyle bir şey. Tabii ki o kadar üst seviyede bir şey değil ama yine siz vücuttan kendini iyi hissettiren, kendini çok güçlü hissettiren bir şeyi vücuttan birden alıyorsunuz. İsteroidi birden kesiyorsunuz. Vücudunuz ne hal alıyor? Kişi agresifleşebilir, depresyona girebilir. Bakın bunlar gördüğüm şeyler, yani kendimden uydurmuyorum bunları. Çünkü hormonal denge alt üst oluyor. Bir de biliyorsunuz steroidler ve ilaçların çoğu sizin vücudunuzda melatonin, serotonin ve endorfin hormonları, yani mutluluk hormonları, serotonin ve endorfini üretimine çok fazla yardımcı olan şeyler ve steroidlerin bazıları endorfin reseptörün üzerine de oturabiliyor. Yani agonist oluyor ve mutluluk şeyi veriyor size. Kendinizi iyi hissettirme modu veriyor size. O yüzden bunları birden çektiğiniz zaman beyin ne oluyor diyor kendine ve kişi modu düşüyor. Çok görmüşsünüzdür ve çok duymuşsunuzdur eminim. Kürden sonra kendimi iyi hissetmiyorum cümlesi, kişinin artık spor yapmamak istemesi, Ve modunun düşük olması, bunlar hepsi bundan kaynaklı olan bir şey. Yani siz PCT sadece ben hormonal dengem iyi tamamdır. Bu değil. Yani kişinin iyi bir hocanın farkı burada belli olur. Yani siz eğer hem kendiniz kullanacaksınız ya da öğrencinize kullantıracaksınız şeyleri, ilaçları. Burada sizin farkınız ortaya çıkacaktır. Yani kişinin ruh halini bile düşünüyorsunuz. Nasıl olacak? Yani ben kürü kestim de şimdi testosteron döngüsünü geri getirmek tamam biraz zaman alacak. Bunu nasıl dengeleyebilirim vesaire. Bunlar önemli şeyler. Kortizol gördüm, o aklıma geldi. Ki onu da anlatacağım. PCT programını şimdi göstereceğim size. Bir protokol hazırladım. Orada zaten göreceksiniz. Bunları nasıl ele alıp hepsini birlikte yukarı çıkartabilirsiniz. Yani sakatlık olayın bir kısmı. İşte kişinin ruh hali bir kısmı. Sinirsel sistem, kalp ve damar, böbrek, karaciğer, bunların hepsi bir bütün olarak PCT. Kortizolden şunu da şu şekilde detaylı anlatayım size. Kortizol, siz ilacı kestikten sonra kortizol, bu katabolik hormonlar vücutta çok yükselmeye başlar. Bunları o yüzden çoğu kişi mesela bir kür yapıyor, 10 kilo alıyor, kürü bırakıyor, tak 8 kilo gitti. Önemli olan o değil. Yani önemli olan PCT'yi hemen düzgün bir şekilde yapıp ki o 10 kilonun 2 kilosunu verin. Yani 8 kilosu kar kalsın size. Yoksa bu işten ne anladık biz? Kür bittikten sonra kortizol, epinefrin, adrenalin, bu hormonlar aşırı derecede vücutta yayılmaya başlar. Çünkü yani vücut bir şekilde kendini koruması gerekiyor. O yüzden bunları hemen düşürmeniz gerekiyor ki vücut çok fazla katabolik fazla geçmesin. Yani aldığı kilolar çok fazla gitmesin. TSH zaten tiroid hormonlarının o hipotalamustan üretilen, onu da dikkat almanız gerekiyor. D vitamini çok önemli, D3. Progesteron, estradiol.